Merhaba.
Merhaba.
Gördüğünüz gibi Antalya'dayız. Eski yerimizdeyiz.
Yine, Yine geldik oturduk buraya.
Ve çok mutluyuz.
<laughs> Konforlu bir halı olduğunu düşünmeyin.
<laughs> Neden?
Değil.
Ama kilimimiz gitti biliyorsunuz. İstanbul'da şu an. En son ev vloglarıyla falan devam ediyorduk. İstanbul'daydık çünkü. O süreçleri takip ettiniz diye düşünüyorum. Etmediyseniz de yapacak bir şey yok. Siz kaldığımız yerden devam ediyormuşuz gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
Evet. Geldik o muhteşem köşeye. Bu köşe ne köşesi? Tepki videosu
Fragman tepkisi videosu.
Evet, o yüzden şimdi tepki videosu çekeceğiz. Heyecanlıyım, mutluyum. Çünkü güzel bir filmin fragmanını izleyeceğiz.
Spider-Man Across the Spider-Verse. Bu isim nereden geliyor biliyor musunuz? Across the Universe. Beatles'ın Güzeller Güzeli şarkısından geliyor. Dinlemediyseniz dinleyin diye dedim.
Aa, senin kafan sığmıyor galiba bu arada tam. Neyse, olur öyle şeyler. Sorun değil. Biz önemli değiliz zaten bu videoda. Fragman önemli. O yüzden uzatmadan geçelim mi? Var mı söyleyecek bir şeyler?
Hayır, yok.
Özlemişsindir.
Neyi?
Herkese.
Bir şey demek zorunda bırakıldım şu an.
<laughs> Hayır yani. Hadi. Bir, iki, üç.
Sometimes, to do what's right, we have to give up the thing we want the most.
Every day, I wake up knowing that the more people I try to save, the more enemies I will make.
<laughs>
This is my chance to prove myself.
Andrew Garfield, Tom Holland.
Anyone can wear a mask. But how you wear it, that's what matters.
Tabii ki.
Miles'ı özledik ya. Hadi Miles. What's up, danger?
Want to get out of here?
Oh, Gwen? So wait a minute. There's an elite crew with all the best spider people in it? Who's the new guy?
oh.
This is unbelievable.
This is the lobby. Miguel O'Hara. The whole thing was his idea.
What's a guy got to do to join this spider team?
You can never be part of this.
Don't even get me started on Doctor Strange and the little nerd back on Earth nineteen ninety-nine ninety-nine.
Come on, go easy on the kid. He had a terrible <laughs> teacher.
Peter.
Miles.
Mayday. You have a baby?
I have a baby.
I'll take it from here.
Bebeğiyle geldi.
Being Spider-Man is a sacrifice. You have a choice between saving one person and saving every world.
Al işte.
Send me home.
I can't do that.
I can do both! Spider-Man always...
Not always.
What about Uncle Ben?
If not for Uncle Ben, most of us wouldn't be here.
Neler olmakta?
I can't lose one more friend.
Miguel, this isn't what we talked about.
You knew?
You have no idea what you're doing!
Everyone keeps telling me how my story is supposed to go.
Yetişemiyorum şu an sahnelere.
Nah, I'ma do my own thing.
All stations, stop Spider-Man.
You? You? Me?
<laughs>
<laughs> Güzel.
And then I looked at my uncle and...
Uh, let me guess. He died?
<laughs> Hayda. Ya bizi oradan oradan güldüremezsin.
Gülmemeliyiz burada. <laughs> Yetişemedim yani.
Çok ayıp bir şey.
Ne izledim az önce bilmiyorum.
Değil mi?
Bir sürü şey.
Bir anda bir sürü şey oldu. Çok çok güzel ya görseller.
Ya ben çok sevmiştim ya birinci filmi. Bu da efsane olacak bence.
Evet, senin videonun başlığını hatırlıyorum. En iyi Spider-Man filmi miydi? Öyle bir şeydi.
Evet. Ben katılıyorum hala buna.
Heyecanlandık mı? Heyecanlandık. Bir sürü yine farklı Spider-Man'le baş başayız.
Ya Spider-Man izlemek o kadar keyifli ki yani. Bir sürü Spider-Man izleyebilirim. Şu an Spider Baby izleyeceğim.
<laughs> Evet. Ya bundan önceki bundan önce fragman vardı galiba.
<laughs> Baby Spider.
Biz hiçbirini izlemedik.
Evet.
O yüzden belki görülmüştür daha önce, bilmiyorum.
Ha, olabilir.
Ama biz ilk defa gördük.
Biz taşınma falan olaylarında olduğumuz için o sırada çoğu şeyi kaçırmıştık. O yüzden bizim için ilk yani bu.
E tabi ya burada bildiğim Spider-Man'ler var. Bilmediklerim de var. Yeniler de var.
Evet. Bildiklerinden başlayalım.
Bildiğim hiçbir şey yokmuş. <laughs> Olur mu?
<laughs> Yalancı.
Bak Spider-Punk. Miguel O'Hara.
E, Emi, buradaki Gwen'i de çok seviyorum.
Evet ya, çok tatlı.
Çok, onun figürü de çok güzel.
Çok güzel.
Tamam, bu kadar diyeceğim.
<laughs> Getir, ya getirmemi isteyeceksin sandım.
<laughs> E getir hadi. Çok seviyorum ben onu.
E iyi, hadi getireyim.
Kesin bulamayacak. Buldun mu?
Al bakalım.
E, bu çok güzel. Biz bunun kutu açılımını yapmıştık değil mi kanalda?
Evet, bu <laughs> bu filmin figür setinin kutu açılımı var. Bunu da izleyin izlemediyseniz, çok tatlıydı. Peki Spider-Pig nerede? Spider-Ham pardon.
Aa, evet, hiç görmedik. Ama bence görmediğimiz o kadar çok şey var ki şu an.
Klasik mimi yapmışlar.
<laughs> Çok komik.
Birbirlerini gösterdikleri. Yani konuyu monuyu ayrıca konuşuruz.
E bu fragman tepkisi zaten. Konuyu konuşacağız tabii ki. Boş yapıyoruz. Ayakkabılarına bakın.
<laughs> Yıkık, ezik.
<laughs> Ama çok güzel. O videoyu izleyebilirsiniz detaylarına bakmak isterseniz.
En başarılısı da Miles.
Müzikleri iyi yine. Gaza getiriyor bu filmin müzikleri çok güzel oluyor. Bir de bir dakika, tavanda da tavanda da varlar ya. Ona bakalım.
Her yerdeler baksana. O kadar fazla ki. Ezgi tam easter egg kovalamalık videoymuş.
Evet. E, kovala. Kovalayalım.
Üstüme attı.
E bunun bir görüntü kalitesinde bir sıkıntı mı var?
Hı.
Bu çizimler bana çok lakayt geldi bu sefer.
Sanki ilk filmin şeyi yok, profesyonelliği yok.
Ya niye bence biliyor musun? İlk filmde de fragmanında da çok böyle sanatsal sahneler vardı.
İşte çok güzeldi o.
Zaten o Miles'ın işte şeyden atladığı, binadan atladığı ilk o an falan fragmanda da çok etkileyiciydi.
Hı hı.
Burada daha çok bir sürü Spider-Man'i gösterelim de hani gözlerini boyayalım gibi olmuş. Ama öyle senin dediğin gibi etkileyici sanatsal sahneler çok fazla bence de görmedik.
Yani filmde görürüz belki tabii ki de hani böyle ben çizim anlamında söyledim.
Evet. Sadece şey işte o atmosferi veremediği için bence. Yani bize en başta Tom Holland'ın, pardon Tobey'nin, Andrew'un ve Tom Holland'ın Spider-Man'ini gösterdiler.
Evet.
Yani yine bir şey mi Sony'nin yapmak istediği? Hani bu filmde de olabilirler.
Aynen öyle heyecan.
Ya onu Morbius'ta bize yaptılar. Çıkmadı filmde Spider-Man falan.
Olursa da az olur belki, evet.
Bir espri olarak durabilir. Zaten Tom Holland istiyordu. E diğerleri de hevesli. Niye olmasın? Bir de şey vardı. Japon Spider-Man vardı. Spider-Girl vardı.
Aa evet.
Şey anime şeyli, robotlu.
Evet. Çok güzel.
E o da yok. Spider-Man Noir yok.
Yani biraz daha duygusal bir film olacakmış gibi sonlara doğru.
Ya Gwen ve Miles'a odaklanmaları güzel. Onun dışında Peter'ın pembe üzeri muazzam. Bu adamcağıza niye böyle yapıyorlar ya? Bu film iki part olacak. O, o, o konu hakkında ne düşünüyorum bilmiyorum.
E, gerek yokmuş. Ya bence fragman böyle toparlayacak olursak fragman güzel bir fragmandı.
Hı hı.
Ama ilk film kadar beni yükselten bir fragman değildi.
Katılıyorum.
O yüzden çok yükseltir mi bu film onu da bilemedim. Ama güzel olacağı kesin aynı zamanda da.
Evet, bir güvenimiz var.
Ona da ona da güveniyorum, evet.
Evet yani hali hazırda bir güvenle gideceğiz belli ki. Ben fragmanı izlemesem de koşa koşa giderdim.
Tabii.
Ama fragman beni heyecanlandırdı mı?
Yok. Aksiyonlu bir fragmandı. Güzel bir fragmandı ama böyle coşturmadı.
Sanırım biz daha dramatik fragmanları seviyoruz. Belki önceki fragman öyleymiştir işte.
Olabilir. Öylemiştir <laughs> cümleler yani kelimelerin. <laughs> Çok manga okumaya başladım ya.
Tersten <laughs> konuşmaya başladım.
<laughs> Ve Japonca çalışıyor.
Türkçe gitti.
Türkçe gitmiş.
Türkçe gitti arkadaşlar. Neyse bitti. Tamam.
Bitti bizim diyeceklerimiz bu film hakkında.
Evet çünkü evet biz şimdi onu çekeceğiz.
Şimdi Barbie film tepkisi çekeceğiz.
Siz de şimdi onu izleyin.
<laughs> Evet.
Gelir gelmişse. Gelmemişse başka şey izleyin.
Gelmemişse de gelecek. O yüzden abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bildirimleri de açın. E bunları artık söyle, söylüyoruz ama
Gözlüğümü takmamışım.
geçti artık. Barbie de tak. Onu daha iyi görmen için Margot Robbie.
Tamam. <laughs> Margot Robbie.
<laughs> Margot Robbie daha iyi net gör.
Net görmem lazım.
O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bye.
Bye.
Japonca bitti de.
Onu bilmiyorum ben. Hadi hadi sayonara bay bay. <laughs>
<laughs>